Sabah sabah kulaklarım çınlıyor. Beni andın yine anlaşılan. Gözlerim uzaklara dalıyor. Biri gelecek belki de. Ben uyandım. Sen de uyanmışsındır. Ama yatarsın. Biraz bilirim. Çayımı yudumlarken hep sen gelirsin aklıma. Mavi gözlerin, hırçın bakışlarınla. Hep sevdiğini söyler o ağzın. Küçüktür ellerin. Artık kalkmışsındır yataktan. Çayı koymuşsundur ocağa. Aksi olursun sabahları bilirim. Birazdan aynı anda yudumlayacağız çaylarımızı. Ayrı şehirlerde yaşıyoruz. Ayrılmış olsak da birlikte gibiyiz seninle. Hayallerimiz, düşlerimiz, yarınlarımız aynı. Ama bir bedenin farklı uzuvları gibiyiz. Sen gözsen, ben kulak, ben burunsam, sen el. Yani birbirimiz olmadan yaşayamayız. Kim bilir, bir gün vücudun bütün organları tamamlanır. Gurur aşka yenilir, aşk inadı yener. Kim bilir?